Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir. Ben de keyifler de gayet yerinde. Şöyle bir silah da bulursam çok daha iyi olacağım. 3 kask çok iyi oldu. Gelenler var. Evet. Ulan silah buldular. Sen bir düş. Po. Güzel. Şunları bir çekelim hızlıca. Hoş geldin Bay Stoner. Bye bye Stoner. Çok güzel. Ses var. Çok güzel. Şöyle seslere doğru gidelim. Ayak var. Bir fake atalım. Geldim. Tut. Çok güzel. Tutuşu sağlammış. Onu test ettim yani. Amacım öldürmek değil de önümde dolu hala. Bomba lazım ona. Şu bombayı ver abi. Bunu da ver. Bombayı alayım. İşimi görecek baya. Po 288 şimdi geldi. Neredesiniz? Duydum. Gördüm. Tuttum bunu. Hayır hayır, sıkıştım, hayır. Ah, <laughs> olamaz ya. Konteynere sıkıştım arkadaşlar. Sağ sol yapamadım. Keşke yere yatmasaydım. Geliyorum. Aynı yere geldim. Orayı size bırakmayacağım. Bölgedeki oyuncu 3. Onlar var. Başka da gelen olmamış. Alacağım sizi. Bekleyin. Gördüm. Ver abi M7. Ses var. Gördüm seni. Şunu tutar mısın? Düşmedi. Güzel. Seni şöyle bir alalım. 1v99. Geliyor. Hop. Oy. Son bir mermi kaldı. Adamda 3 seviye set varmış ya. Ama yeleğini falan kırdık galiba. Aynen öyle. Adam düşmedi. Bir anda öldüğümü zannettim yani düşmeyince. Fişek atmışlar. Gelen giden var. Geldi. Alan dışı mıydı burası yani? Üf. Diğeri de geliyor.
Böyle de ölmezsin be. 1.99. Artak. Kardeşim buraya gelmeyin. Artık gelemezsiniz zaten de. Sen de yaklaşma bana. AWM ver. Şurada buggy var. Buggy'yi alıp direkt vınlayalım. Şöyle yakıtını dolduramadım. Dolduralım. Güzel. Bir jetonla fulluyoruz. Ha, iki jetonla buradan aldım. Gene kârdayım yani. Şimdi ne alalım? 161 paramız var. Çok güzel. İlk başta 8x. Bir de fişek alayım ya. Hadi bakayım. Fişeği burada sallayacağım. Tüm rakipleri de kendime çekeceğim. Hop şöyle park edelim. Hadi bakayım. Fişeği burada salladık. Şimdi düşmanlar gelsin. Sende güzel bir şeyler var yokmuş. AWM mermisi iyi olur derken AMR verdi. Gerek yok. Gidelim. Vazgeçtim. Gitmiyoruz. Bir AWM bir de AMR deneyeceğiz arkadaşlar. M4'ü bırakıyorum. Hadi bakayım. Bana bir scope lazım. Burada var mı? Burada da yok. Lazer idare eder. Yakın mesafede iyidir. Burası boş mu dolu mu bilmiyorum da boş. Tut bakalım. O kafayı nasıl gitmedi ya? Sen tut. Sen tutman lazım yani bir şekilde. Hadi canım. Şunu bir çekelim de kurtarmasınlar. Sen ne yapıyorsun? Şöyle bir tutar mısın? Çok güzel duruyordun biliyor musun? Şöyle alana doğru gidelim. Win almamız yok mu? Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve sonraki maçlarda nasıl win almamı istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Şöyle bir bomba. Tufan abi istek atmış. Lan bomba geri geldi. Araç. Oy, orası karıştı. Bir dakika. Şuradan darlayalım. Of, görmeden vurdum be. Çalımalı engellemez yani. 1 ve 1. Adam iyi vurdu. Ben de ona vurdum. Şöyle bir bomba denemesi. Tuttun onu. Tuttun. Bunu tuttun. Hadi be. Tamam. Karşımızdaki rakip harbi sağlam oynuyor. Tam bir KNT'ci gibi. Attığını tutturuyor. O da yemedi. Buradan. Hadi göster. Gidiyorsun. Şunu tuttun. Bekle orada. Alan geldi. Bak gidiyorsun. Gidiyor, ağaca geçecek. Şunu yakala. Orada da değil. Neredesin? Ağaçta. Ağaçtasın. Göster bana. Hadi göster. Göster. Göster ve kafanı al. İşte bu. <laughs> Kafanı al ne ya. <laughs> Arkadaşlar 14 leşimizi aldık. AWM AMR ikilisiyle winimiz geldi. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada As'tayız. As ligindeyiz. 2451 hasar, 27 dakika oynamışız. Videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.